Hepinize merhaba arkadaşlar, videomuzda sizlerle birlikte sekiz tane kız topladık. Aralarında bir tane de imposter koyduk. Imposterımız burada. Kanka senden yavaş yavaş kızları bitirmeni bekliyorum. Onlara V P vermek istemiyorum çünkü.
Bu görev bende agalar.
Kanka senin amacın şu an bu adamları bitirmek, tamam mı? Monçe'yi bu beyler. Monçe'nin amacı kızları bitirmek. Ama büyük ihtimal kızlar ilk önce erkek olduğu için Monçe'yi bitirecek. Ee, bu arada e, V P'ler site üzerinden verilecek arkadaşlar. İsterseler çekerler, isterseler kasa açarlar. Haberiniz olsun Valodrop'tan.
Arkadaşlar Valodrop'a yeni kasalar geldi böyle gördüğünüz gibi. Bunları deneyebilirsiniz. Ayrıca Valodrop'a çok yakında kasa savaşları geliyor. Yani birbirlerinize kasa savaşı yapıp paralarınızı daha fazla katlayabileceksiniz. Siteye gireyim böyle kasa açayım, kendi şansımı deneyeyim istiyorsanız da e, şu kısma tıklıyoruz. Buradan referral kod kısmına karınca yazarak on coins'inizi alıyorsunuz arkadaşlar. Bu videoya özel sadece iki yüz kişiyle sınırlı bonus kod kısmına D M L F R K yazarak coins'inizi alabilirsiniz. Gidip kasanızı açabilirsiniz. Az buz diye geçmeyin ha, bunda katlayıp çekenler.
Ya kızlar siz gerizekalı mısınız? Etrafı bir kirletmeyin. Bir geçin şöyle, geçin. Geç, Kijo geç. Arkadaşlar şu an lideriniz, alfanız, komutçunuz, her şeyiniz benim. Benim sözümü köpek gibi dinlemek zorundasınız. Monçi'ye gel kanki, gel. Gel yanıma bir. Bu erkek olan aranızdaki erkek olan kişi. Bir bayan.
Avrat.
Monçi'ye bak şimdi.
Bulaşık
Monçi'ye bak bak yapacağım bak. Arçelik, Bosch, Vestel.
Ben niye Arçelik oldum?
Başka marka var mı lan? Hani kızlar ya. Hani kız oldukları için. Silahları atın.
Az Durun,
At. Eliyorum lan şu saatten sonra. Komut dinle. Yerine geç. Komut dinlemeyeni eliyorum. Komut dinlemeyeni eliyorum. Otur, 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 otur.
Anlat oyunu lan.
Şimdi.
Artık, artık oyna.
Ben şu skin'i görüyorsunuz hepiniz. Şöyle bir bakın. Yaklaşmayın sakın. Sakın!
Evet.
Ya görmedim.
Yaklaşma! Bu skin'i şimdi ben saklayacağım map'te. Tamam mı?
Tamam.
İlk bulan kişi aranızdan bir kişinin eleme hakkına sahip olacak.
Oo. Ama yapmayın ya.
Oo.
Erkek
Hayır. Biz kıyamayız ki birbirimize. Yapamayız.
Ben şu an
Çok kötüsün.
İlk Monçe'yi benim yanımda, inşallah ekrana bakmaz, sakladığım yeri görmez.
Çok
Sen arama bence. Bu saçma olur biraz.
Hayır ya.
Abi erkek o aramasın.
Vallahi bak.
Saklıyorum o zaman. Kıpırdamayın siz. Kıpırdamayın.
Ya arkanızı dönsenize kızlar, kızlar arkanızı dönün.
Nere olabilir, nere olabilir, nere olabilir?
Gel ben size kalp yapayım.
Arka... Of ne kadar güzelmiş. Hepinizin götü ne kadar güzel.
Lan dur, sıkılatmayın, sıkılatmayın.
Teşekkür ederim senin de.
Belki bana dedi niye öyle? Benim
Şey,
Hazır mısınız? üç, iki, bir sakladım ben. Koşun.
Aa beni sıkıştı.
Nerede acaba?
Aa benim bilgisayarıma bir şey oldu.
Bu yayınları yasaklamıştır.
<laughs> Önceki videoları düşünün kızlar, videoları düşünün.
Ben izlemiyorum ki.
Buldum vallahi buldum galiba yani.
Ya Monçi sen ne salak adamsın. Bakayım bir. Bakayım ne bu lan?
Bu mu?
Am Gördüm bir de nereye sakladığımı.
Bakayım.
Kız senden önce buldu.
Bakayım.
Gel, gelin ortaya, ortaya gelin, ortaya gelin. Geç, geç, geç.
Az önce buradaydı.
Şey hala arıyor. Gel sen de gel. Şimdi Nebula, ilk roundun kazananı sensin. Bu seçeceğin karar seni sonradan etkileyecek, haberin olsun.
Joy.
Kimi seçiyorsun öldürmek için, elemek için? Bence şu mal mal gülen var ya, onu seç.
Hayır ya.
Kimi seçiyorsun? Bence mal mal güleni öldüreyim. Kijo gel.
Hayır hayır. Kijo Kijo.
Kijo gel.
Tamam.
O zaman sen öldür yani, ben yapamam.
Tamam.
Oo. Oo. Killjoy burada mısın? Nana, katıldığın için teşekkürler.
Bizim, bizim rengi, Reyna'nın internet-
Allah'a emanet.
Ederim.
İkinci oyuna geçiyoruz. Ne yapalım ikinci oyunda? Bir dakika. Arkanızı dönün. Arkanızı dönün. Yere silah atma kanka. Arkanı dön. Arkanı dön. Dön arkanı. Dön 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 dön. Şimdi şimdi bak birine bakacağım. Başkasına da diyeceğim ki bunu vurayım mı vurmayayım mı? Tamam mı? Vur derse vururum. Birbirinizi eleyeceksiniz şu an yani kısaca.
Tamam. Dümdüz duruyor böyle.
Gofik, sen şu an vur dersen birini vuracağım. Vurma dersen de vurmayacağım.
Ben ben seç.
Aynen.
Ama o kişi sen de olabilirsin.
Aynen o kişi sen de olabilirsin, haberin olsun.
Ben-
Vurayım mı? Vurayım mı?
Vurma diyor.
Ayran. Vurayım mı vurmayayım mı?
Vurma.
Vurayım mı vurmayayım mı?
Vurma.
Vurayım mı vurmayayım mı?
Vurma.
Vurayım mı vurmayayım mı?
Hayır.
Vurayım mı vurmayayım mı? Söyle söyle söyle.
Vurma.
Vurayım mı vurmayayım mı?
Vurma.
Vurayım mı vurmayayım mı?
Vurma.
Vurayım mı vurmayayım mı? Son bu.
Vurma.
Siktir ya. Monçe. Monçe'ye sormayayım ya. O hemen öldürsün.
Sor sor bana sor.
Monçe'yi vurayım mı vurmayayım mı?
Vur.
<laughs> Oğlum sen görüyorsun ekranı ama olmaz.
Ya.
Tamam. Dönün arkanıza, dönün arkanıza abi. Dönün arkanıza.
Oh, çerez patat.
Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şuraya arka arkaya dizilin.
Jet dönmedi mi?
Şuraya doğru dönün, buraya dönün, bana dönün, bana dön, bana dön. Şimdi sırasıyla bıçak atacaksınız. En yukarı atan kazanacak. Hazır mısınız? Sırayla başla.
Hı.
Oy buraya attı.
Oo.
Bu bu
Hala Jet önde. Oy ha o ne? Sage önde.
Tabii lan.
O Sage'i geçemez kimse şu an.
Oy.
İmkanı yok.
Olsun ikinciyim.
O Sage.
Her sopayla nasıl?
Neyse ben ölmedim. Ben ölmedim.
Sage, Sage sen kazandın.
Ben ben atmadım.
Gel yanıma. Ha, sen atmadın mı? At, at hadi at. Geçemezsin ki oğlum.
Oha.
Dur dur vallahi atacağım, vallahi atacağım.
<laughs> Tamam hadi.
Bir de yani.
Geçemedim. Şimdi e, şuraya dizilin, şuraya geçin arkadaşlar. Sage gel yanıma. En, en yükseğe atar. Birini eleyeceksin şu an.
Ya Monça'yı <laughs> olmuyor.
Benim dokunulmazlığım vardı.
O olmuyor.
Birini eleyeceksin şu an. Monçe'yi mi eliyorsun?
Sage ben seninle evlenmiştim.
Eleyebiliyor muyum?
Eleyebilirsin. Şöyle bir şey yapabiliriz.
Ya işte.
Bu rahatlık. Tamam mı?
Tamam.
Sana dokunulmazlık ya da birini öldürebilirsin. Bir sonrakinde seni kimse öldüremez kazanırsa.
Dışarıda düğün var ama.
Olur.
Dokunulmazlık mı istiyorsun?
Evet.
Tamam şuraya geçin. Şimdi ben sizi var ya elemezsem o çocuğum. Şuraya geçin. Ya bu cüce dediğimde eğileceksiniz. Cüc dersem eğilirseniz vururum. Deve dışında başka bir şey dersem vururum. Direkt deve cüce sadece. Bakın örnek veriyorum. Deve, cüce. Deve, cüce. Deve, cüc. Bak cüc. Bak cüc deyince eğilmiyorsun. Tamam mı mesela?
Tamam.
Mesela deve, cüce.
E, tam da beni mi
deve, cüce. Zürafa bak eğilmemem, kalkmamam lazım. Cüce olarak kalmam lazım.
Tamam.
Anladınız mı beyinsiz topluluğu?
Evet.
Cüce.
Yanamıyorum.
En son eğileni vuracağım bak. En son eğileni vuracağım. Ballı limonlu pilav. Eğilsene kral. Deve. Cüce. Deve.
<laughs> Kanka bu ne?
Deve diyor deve.
Hadi affettim, affettim. Affettim. Bir kere de affettim. Deve. Vursanıza şunu.
Aa.
Aa, dokunulmazlığı mı vardı?
Evet evet.
Tamam, dokunulmazlığı gitti şu an. Cüce. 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 Deve. Deve. Deve cüce. Cüce. Deve. Cüce. Bak eleyeceğim. Eleyeceğim, haberiniz olsun, yanlış yapayım. Deve. Cüc. Tamam tamam. Tamam. Anlamadım. Oyunu tam bilmediğiniz için son şans. Son şans. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Dev. Son. Allah çarpsın son. Bak Allah çarpsın.
Ama.
Ha.
Bir şey soracağım, bir şey soracağım.
Evet.
Şimdi mesela biz cüceyiz, sen bize cüce dersen ne yapacağız?
Cüce dersen ka- kalacaksınız.
Ya hiç yapma.
Hiçbir şey
Aynen. Hiçbir şey yapmayacaksın.
Ha, tamam, tamam.
Deve demedim sürece. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Deve. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Cüce. Deve. Deve. Cüce. Ballı limonlu pilav vursana mı şey? Ballı limonlu pilav.
Vuramıyorum, bir şey var.
Veda konuşmanı yapabilirsin. Ballı limonlu pilav.
Arkadaşlar Reyna'cığım, aa Reyna diyorum Seyit'cim seni çok sevdim. Beni ekle, balım.
Ben de seni çok seviyorum.
Ee, Damla ablayı da çok
Allah'ım
Görüşürüz.
seviyorum. Ne alaka bilmiyorum.
Bay bay babiş babiş.
Hadi Allah'a emanet ol.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bir dakika, bir
Lobiden çık. Şöyle bir şey yapacağım.
Çok
Beni güldüren, komik espri yapana birini öldürmesi için hak tanıyacağım.
Ya.
Baştan başla Neon. Güldür beni ya.
Ben- Ama ben hazır değilim.
Komik bir şey yap.
Durun hazır.
Reyna.
Ben de şuradan başla, buradan başla.
Tamam buradan başlayalım. Monçe'ye başla kral. Evet Monçe. <laughs> Ay, çok komikti. Evet Monçe'ye gel. Öldürme hakkına sahipsin. Ayran.
Efendim efendim.
Efendim.
Komik bir şey yap kral.
Ben de mi?
Evet.
Bir gün bir adam varmış.
Evet evet.
Öyle.
Ben güldüm.
Evet. Şimdi sessiz olun, sadece ayran konuşsun. Evet.
Ben biraz zaman isteyebilir miyim?
Utanma, devam et. Adam varmış.
Bir gün bir adam varmış.
Ha.
Bir tilkiye sormuşlar.
Ha.
Evet.
Evet bu kadar mı?
Evet.
Gofik.
on sekiz artı dokuz.
E, Neon.
on sekiz artı
otuz bir ya.
Kötü.
otuz bir dedi.
Hayır
Kötü espri yapabilir miyim?
İstediğini yap.
dokuzu toplayınca otuz bir yapmıyor.
De.
otuz bir yapıyor. evet, Neon.
Evet, ben salladım.
Şimdi kötü espri yapacağım. Güleceğini tahmin etmiyorum ama yapmak istiyorum.
Evet, evet. Evet. Evet.
Bir adam yolda yürüyormuş, tamam mı? Sonra sinek koluna düşmüş ve demiş ki ah yine karakola düştüm.
Evet Nebula.
Temel bir gün bakkala gitmiş, doksan dokuz tane sakız alabilir miyim demiş. Temel demiş ki doksan dokuz tane sakız alayım. Bakkal da demiş ki yok. Bir tane daha al da yüz olsun. O da demiş ki <laughs> yüz tane sakızı kim çiğneyecek?
Oğlum bu olay çok komik ya, bunu biliyorum. Bu olay çok komik. Çok gülüyorum ben buna. Tamam sana güldüm. Evet Reyna.
Sel ölmüş böceğe ne denir?
Ne denir?
Cırcır böceği.
Evet Jet.
Düşman görüldü.
Oo, en iyisi buydu. Tamam gel gel, tamam daha hiçbir şey yapmana gerek yok. Enemisi.
Pusu kurmuşlar.
O zaman bir tane de ben patlatayım. Kızlar telefon açarken he. Ay burasında şu erkekler telefon elimizde dedi. Oldu mu?
Bak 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 oha ne oluyor?
Bu kızı elesene, Reyna elesene. Allah'ın varsa Reyna ele. Allah'ın varsa Reyna ele. Kurtulalım. Sen sıraya geç, sıraya geç, sen sıraya geç. Evet, şimdi Jet kimi elediğini açıklayacak arkadaşlar. Sessiz olalım.
Benim geçen turki gibi bir şey oluyor mu ya? Dokunmazlık hakkı.
Hayır, artık o yok.
Monçayı.
Artık gittin sen, yapıyorsun.
Bana emanet.
Hadi Allah'ım, hadi dikkat et. Şöyle bir yarışma yapalım. Bunu Monçe'yi biliyor. Monçe, sağa sola bakın nasıldı? Nasıl yapılıyordu?
Herkes sana bakıyor ilk olarak.
Tamam.
Sen, komutlar sana göre geçerli. Sen sağa bak dersen karşı taraf da sağa bakıyor ama sana göre sağ, onların Aynen.
Buraya yani.
Senin sağın, senin solun, bana bak, arkana bak.
Sağ.
Sessiz.
Hayır, anlamadım.
Tamam tamam hadi ilkinden bir şey olmaz. Şu saatten sonra eliyorum ama. Sol. Bana bak. Sol. <laughs> Bana bak. Sağ.
Ne?
Sağ.
Duymadım. Ne dedi?
sağ, Sağ sağ.
Sağ.
Sol. Siz sakat mısınız? Kendi sağınız. En son yapanı eleyeceğim şu saatten sonra. Sağ. Sol. Sol. Sol.
Tamam evet öyle.
Ne?
Sol sol. Eliyorum lan şundan sonra. Çok sinirlendim. Kendi solunuz. Sol.
Baksana ya. Ne ne bak Allah'ını seversen.
<laughs> Kanka ne niye suratımıza bakıyorsun? Sağ.
Ha, pardon çok pardon çok pardon çok.
Sol.
Sadece Neon'u
Kendi solunuz.
Ama bak ay, öyle yapmayın. <laughs> Utanıyorum.
Kendi solunuz. Gel şuraya, son lafları söyle.
E ben- Ama ben kendimi şey yaptım ya, doğru yaptım. Kendi soluma döndüm.
Ya canım benim, buraya döneceğim buraya. Bak şuraya.
E ben e ben zaten böyleydim.
Evet.
Ha ay çok pardon.
Hayır.
Tamam anladım anladım.
Anladın mı?
Anladım anladım tamam.
Bitiş konuşmanı yapabilirsin.
Ama beni izleyerek manipüle ettiklerini düşünüyorum. Arkadaşlar sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Oo, hem manipüle ettiniz dedi.
Ee, E, ama bana şunu demediniz. Komple döneceğimi demediniz.
He, he, herkes doğru yaptı.
Ben
Bir tek sen yanlış yaptın he.
Evet.
Saklanma oynuyor. Gidin saklanın hadi. Gidin saklanın. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Başlıyoruz. İki kişi öldüreceğim arkadaşlar bro. En salak iki kişi. En kolay yerlere bak.
Abo.
Bye boys, bye bye. Bir kişi daha lazım bana. Neredesiniz? He?
Bence sen kaç, farklı bir yere saklan. Elendi.
Bu kadar canı gönülden inananlar.
Son ka- kalanlar bir bir yazabilir mi?
İki kişi.
Herkes açık. Geç geç şu çizgiyi bak, şurada şuraya çıkamazsınız. Şuradan dışarı çıkamazsınız.
Tamam.
Skill kullanamazsınız. Sadece zıplayıp kıpırdayabilirsiniz. Ben şuraya gidiyorum, başlıyoruz. Başla. Hazır mısınız?
Evet.
Uç!
Ay.
Onur sikeyim.
Oğlum ben Sage'e doğru sıktım, Jet öldü.
Tamam.
Eyvallah Jet katıldığın için.
Ama ya.
Tamam.
İkinize de şerif vereceğiz. Biriniz ateş ettikten sonra ateş etme sırası karşıya geçiyor.
Ha sırayla.
Aynen.
Başla.
Bir iş başlıyor.
Helal.
Oha.
Vay anasını avradını. Vay anasını avradını. Helal. O zaman kazananımız Ayran. Ya senin o alkış çıkan ellerin.